Merhaba. Bilinçaltımızdaki inanışlar bizim hayatımızı nasıl yönlendiriyor? Bir örnek vermek istiyorum. Ee, birkaç gün önce bir meslektaşıma, doktor arkadaşa şifa çalışması yaptım romatoid artrit için. Bildiğim bütün yöntemleri deniyorum. Şifalanması gerekiyor fakat sonucu negatif çıkıyor. En sonunda fark ettim ki doktorlar romatoid artrit iyileşmez diye inançları var tabii. Hayatı boyunca bunu deneyimlemiş, öğrenmiş. Romatoid artrit iyileşmez bir hastalıktır. İnanç kalıbı var. <clears throat> Önce onu nötrledim. Sonra bir baktık ki tekrar hiçbir şey çalışmadan yapılan şifa kabul edildi. Çok şükür. <clears throat> Yani inanışlarımız neyse biz de onu yaşıyoruz. Hoşça kalın.